Yok. Oyun Savaşçıları herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle SkyBlock serisine ilk bölümündeyiz. Bence.
Ben de Gürkan.
Hadi başlayalım.
Ben ağacı kesiyorum.
Tamam.
Pardon. Vurduysam eğer pardon.
Burada. Bu chest'ten bir tek bu eşyalar çıkıyor. Karşı chest'ten, karşı adada kum adası var. Oradan itemlar çıkacak bakalım.
İnşallah.
Şimdi cobblestone jeneratörü nereye yapayım?
Ben yaparım cobblestone jeneratörü. Şöyle yapalım.
Server'da oynamıyoruz.
Aynen.
Herhangi bir serverda. Map indirip oynadık.
Kendim
Hadi şöyle birkaç şey yapalım da toprakları alalım.
Aynen. Tamam.
Aa.
Düştün mü? Abi bir şey soracağım da bu adam bize nasıl şey yapacak sınırsız su kaynağı? Game Rule Keep Inventory True yapayım mı düşersek diye.
Yap yap.
Tamam. <clears throat> Game Rule Keep Inventory True. Ya dur şu ağacın etrafında şey yapalım. Ya da dur şöyle yapalım.
Şimdi büyütem şöyle. Ben şuradan büyütüyorum hacı.
Tamam büyüt. Ben şu ağacı komple kazıyım kökünü. Sapling. Aa, apple düştü. Çok güzel.
Neyse.
Sapling lazım bize. Şuraları kazayım ben. Abi sapling düşmezse ne yapacağız?
Sapling düşmezse mi?
Aynen.
Düşmedi mi hiç?
Bir tane bile düşmedi.
Oha.
Ay bismillah.
<laughs> Ya abi.
Lan çekil çekil.
Map indirmenin zararları yemin ediyorum. Allah. Lan.
Dın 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 dın.
<laughs> Allah belanı versin. <laughs> Ben game mode'u alıyorum. <laughs>
Aynen al abi sen sapling.
<laughs> Türkçesi nedir lan? Ben şu oyunu İngilizce yapacağım unutup duruyorum.
Fidan. Fidan.
Ha, fidan. Ne fidanı?
Ben Türk.
Meşe fidanı mı?
Aynen. İstersen şey al.
Kaç tane düşüyor genelde?
Ne?
Kaç tane düşüyor genelde? 3 tane alayım mı?
Ya ben şey sapling al. Birch wood. Bunun saplingleri.
Neden oğlum? Böyle şey olsun.
Aynen. Sapling. Tamam. Şimdi kırayım.
Arkadaşlar yapacak bir şey yok, çıkmadı. Hayatta kalamazdım.
<laughs>
<laughs>
Anam. Neyse.
Yer çekimine meydan okuyor. <laughs> Oha. Aa, arkasından geçebiliyor. <laughs> Oğlum gidip de adamın ortasına yapma lan.
Nereye yapayım? Ha tamam, şuraya yapayım. Şu an ses miydi? Ananın bu ne lan? Fatma Kulesi çıktı. Ha tamam, dur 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 tamam. Allah!
Lan oğlum.
Ya toprak düştü.
<laughs>
Neyse dur ya, artık şöyle yapalım. Abi sınırsız su kaynağını nasıl yapacağız? Biz kaç tane şey var? Su.
Aha.
<laughs>
Aa, sevdiğim şarkılardan biri çıktı. Oley.
Ana Allah belanı.
<laughs> Hacı. Item var mıydı lan?
Keep Inventory var, merak etme.
Ha tamam.
Ben de spawn point çekeyim. Spawn point. Çünkü dünyadan aşağı düşüyor.
Oğlum çok sıkıntı ya.
Aynen ha.
Abi bu cobblestone generator yapalım, karşı adaya gidelim.
Harbiden ha. Ya dur ya, ben direkt yapayım buraya cobblestone generator. Yok lan, ben ne yaptım?
Ben şu an seni çekiyorum <laughs> yalnız.
<laughs>
Ben aslında tam ekranda değilim şu an ama tam ekran gibi gözüküyor herhalde videoda.
Aynen doğru.
Bu arada bütün videoları Gürkan çekiyor. Çocuğun hard diskinde yer kalmadı.
<laughs> Hard diskim alev aldı.
<laughs>
<laughs> Annem terlik fırlattı. <laughs> Aa topladım. Aa şimdi yapabiliriz. Yapabiliriz.
Yaparabiliriz.
Ver kanka itemleri ben koyayım.
Ha.
Atma aşağı atma. Chest'e koy chest'e. Chest'e koy. Yoksa fail oluruz.
Bu buz tekrar buz tutarsa ne olacak?
Kıracağız.
Soğuk iklimdeyiz belki.
Aynen.
Kaçta başlattık lan?
Neyi kaçtı? Ha ben mi kazayım sen mi kazacaksın?
Ben kazanırım. Sen crafting table var, yap, kazma falan yap bana ver.
Allah belanı. Tamamdır. Amelesin sen.
Ama şimdi şey olacak, bu %50 ihtimal değil mi? Ya obsidian oluyor ya cobblestone oluyor.
Aynen.
Obsidian olursa ne olacak? Server'daki gibi kovayla sağ tıklayınca lav da gelmiyor.
Creative'den alacağız artık, ne yapalım yani. Al kankacım. Al buyur. Canım arkadaşım.
Şimdi 3 tane kazsak yeter.
Aynen.
Oğlum bu aşağı gider ama.
Merak etme öyle ya olsun, boşver.
Kapatalım mı şurayı?
Kapat gitsin şuraya. Ya da Allahu Ekber. İmana geldim. <laughs>
Kaçta bitirelim? 35'te mi başladık?
Aynen. Yo. Abi bilmiyorum ki.
Ya 15 dakikalık video olsun ya.
Ya 50'de bitir istersen ya.
Uf, 15 dakikayı ben 5-6 10 dakikada falan YouTube'a atarım zaten.
Hardcore videosu 20 dakikaymış.
Oha.
Aa, ben de şeydeki challenge'lara bakayım bari.
<gasps> Düştü.
Ne oldu lan? Tövbe tövbe estağfurullah tövbe.
<laughs> Dur.
<laughs>
Sonra da suya şey yaptım, tamam.
Merak etme, Keep Inventory var.
<laughs> Ama ölmedim.
Allah!
Oğlum bak, videoda izlersin, çok acayip bir sahneydi. <laughs>
Ben challenge'lara bakayım, araştırayım.
Oğlum şunu bir kapatalım lan, bu ne böyle?
<laughs>
Lan stick yok ya.
Allah.
Ha, varmış.
Abi bu ne ya? Full server'ın şeylerini gösteriyor. Challenge'lar. Oha. Bismillahirrahmanirrahim. Kanka video sana bir tane fotoğraf <laughs> atacağım. Bu ne ya?
Ne oldu?
Skyblock map'ini nasıl yapmışlar biliyor musun?
Ha.
Bak. Ruh kumları var. Bir tane crafting table var. Ağacın sapling'i yerine glowstone koymuşlar. Ağacın normal şeyi işlenmemiş ağaç olarak da şey koymuşlar. Gravel koymuşlar.
Tamam. Neye bakıyorsun sen?
Ben şeye bakıyorum. Skyblock'ta challenge'lar var. Onlara bakıyorum. Ya bunlar full server şeylerini göstermişler ya. Ya bilen varsa yazsın ya. Araş.
Kaçta bitireceğiz videoyu?
50'de bitir ya.
Tamam.
Abi ben ne yapacağım, böyle amele gibi takılıyorum burada. Boş boş geziyorum.
Aa, al şunları diğer şeye yolluyorum.
Ha tamam. Şeyde yapayım mı?
Teker teker atıyorum. Ney?
Neydi? Slab'lerle.
Ney lan?
Kırık taş basamaklarıyla yapayım mı? Ya slab var ya ne?
Oğlum aynı şey olmuyor mu?
Yarım bloklar.
Aynı şey oluyor. Hiç tasarruf etmiyor.
Olsun, en azından moblar spamlanmaz.
He.
Öyle bir hurafe vardı.
Doğru valla.
Ben yapıp yapıp sana veriyorum o zaman.
Abi bana şey versene, atmadıysan tahta pickaxe'i.
Ah.
At.
Bir de şu slablerde bir sıkıntı var. Şey oluyor. İçine göçüyor. Değil mi?
İçine geç. <laughs> Utangaç slapler.
<laughs> Koyuyor buraya, içine aşağı doğru iniyor.
Ya mesela böyleyken direkt altına pusuyor.
Abi sen kassana ya, izleyenler şey olmasın. Şimdi canlı falan sıkılır, full şey kazıyor.
Şarkı yok mu? Şarkı dinlerler.
Ya var da. <laughs>
<laughs> Müzik dinlesinler.
Aynen müziğin keyfini çıkar.
Sizin için çocuk hasta oldu bak.
Hasta hasta video çekiyoruz.
Ama ben hasta değilim ya.
Gürkan.
Efendim.
Das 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 video çekiyoruz. Das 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 video çekiyoruz.
Keep inventory'yi kapatsak mı ki?
Öyle bir çılgınlık yapmayı planlıyor musun?
<laughs> Yo.
Bence de planlama.
Çünkü biz fail'larla doluyuz. Ya ben de geliştireyim işte şöyle. Mikrofona kafa at. Ay burnumu soktum yine. Hardcore'da doldu bu.
Ah. Oğlum neden böyle yol yapıyorsun?
Biraz ya hem adayı genişletiriz. Ya hem alandan kazanırız hem de şeyden.
Biraz versene. Hatta yarısını falan ver.
Ya ben öbür daha da çok genişleteyim odayı şöyle.
Aynen sen adayı genişlet, ben yol yapıyorum. Yani ilk önce tekli yaparım. Bak videoda görürsün, içine göçüyor dediğim bu olay.
Utanıyor yazık. Garibim. <laughs> Ha, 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 korktum lan.
Baba.
Uçtu. Lan. Allah belanı versin.
Lan. Abi hayatımız fail'larla dolu, bu ne ya?
Oğlum gökyüzüne spawn point çektim ya.
<laughs>
Uf. Bir kalp. Bir kalp. Bir kalp. Bir kalp.
Kesinlikle.
Ben sana spawn point çekiyorum tekrar.
<laughs> Hadi azıcık daha slap.
Al 7 tane. Ben de taş kazayım ben ne yapayım.
Al. Bana tahtayı ver. <laughs> Oğlum taş attık lan.
Al şunu. Bir taş attım pencereye.
Tah dedi.
Anası çıktı pompalıyla kovaladı.
Arkadan müzik çalıyor ya, çok şey oluyor. Böyle enerjik böyle. Ne bileyim. Boş ver.
Anası askerde sniper demiş bizi kovaladı.
Hadi kabul ver.
Chest'e. Chest'e atıyorum.
İki tane daha versen.
Al. Zaten 2 tane.
<laughs> Hadi iki tane daha versen. <laughs> Benim karnım acıktı ya.
<laughs>
Hardcore'da zaten koşmaya koşmaya
Al koydum buraya.
psikolojim bozulacak lan. Ya hardcore'a başlamaz olaydık ya.
Kaç Ya güzel seri oldu aslında ha. Ama ikinci bölüm patates oldu işte benim ikimden.
Hayır. Lan oğlum bak içine göçe göçe bir hal oldu ya.
Video sonunda onunla ilgili çok iğrenç bir espri yapacağım. <laughs> Ne oldu lan?
Oha. Oha.
İskelet var.
Oha.
İskelet İsmail.
Sniper abi. İskeletin elindeki yay neden mavi?
Büyü bastı kesin.
Onun büyü basınca mavi mi oluyor?
<laughs> Uuu abi.
Kendi tek pekimi haberim yok. Sen şimdi bir yanda öl.
Yok.
Sıkma. Sıkma.
Adını bence Sniper İsmail koyalım.
Oğlum. Ya sıkma lan. Bir dakika arkadaşlar, videoyu kapatıyorum. Devam edelim.
İsmail öldü.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
İsmail öldü.
Ver lan.
İsmail diyorum öldü diyorum.
Tamam.
İskelet var ya ne?
Allah rahmet eylesin. Ver taş ver. <laughs> Çocuk ölüyor.
Bak ya.
Atla şuna.
Ateşim var mı?
La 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 la. Lan.
Abi bizim o Skyblock şeyini hatırlıyor musun? Serisi. Son oyun.
Ha, hatırlıyorum.
Çok güzeldi ya.
Serhat sağ olsun.
Aynen.
İsmail'in şeyini alıyorum ben.
İsmail'in kemikleri.
Kemiğini.
<laughs>
Ha, bizim sınıftaki İsmail.
Yok lan o değil.
<laughs> Oğlum iskelet diyorduk ya biz.
<laughs> Oha abi bir şey soracağım.
Allah belanızı versin karpuz. <laughs> Neyse hadi.
Abi ben bir şey soracağım. Bu dünya nasıl böyle ayakta durabiliyor? Babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi? <laughs> Kum kazan. Aldım.
Hakikaten lan.
Aa dur. Ha. Gel gel. Ananız. Anonim diyecektim ben ortaya. Başka bir şey demeyecektim. Yani içimiz fesat değil bizim.
<laughs> Vurma vurma. Allah. <laughs>
Vurmadığım halde benden korkan psikopat ergen. Ben bir daha Asit Adası oynamadım.
Bazı psikopatlar var lavın içine spawn point çekiyor.
Ne?
Bazı psikopatlar var lavın içine spawn point çekiyor.
<laughs> Hacı
Tamam bu Ha.
Asit Adası'nda asitin içine spam point çekelim mi? Seton. <laughs>
<laughs> Allah belanı versin.
Ne yaptın? Ne yaptın sen? Ne yaptın sen?
<laughs>
Derhal terk et kardeşim burayı. Derhal burayı.
Oğlum bir tanesini kurtardım ya.
Burayı. <laughs> Ben de düştüm. <laughs> Ben de düştüm arkada. <laughs> Abi ben de düştüm arkadan. Abi senin videoyu bitirmen lazım lan.
Oğlum lan 20 dakika boyunca.
<laughs>
Ya ne 20 dakikası ya? Şey. Lan, kaç dakika oldu lan video durdurduğumuz?
Vallahi bilmiyorum iyi.
5 dakika kaç? Boş ver.
Neyse valla.
Oğlum orada bir tanesini bir kazdım, kumları da hepsi düşmeye başladı. <laughs> Ama bir tanesini kurtardım bak. O lazım değil miydi zaten?
Ya oğlum oraya koyma, manyak mısın sen ya? Bir koysak uçacak gidecek.
Tamam şimdi. <laughs> Şimdi uçmasın da.
Lan!
<laughs> Fail.
Taş kaz, taş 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 kazan. Bence bunları video dışında yapalım.
Aynen ya, taş kazma işi dışına yapalım. Diyeceğim de bazı fesatlar Game Mode'dan taş aldınız derler.
Ya canın sıkılırsa beni dertlemez abi.
<laughs> Öyle diyecekleri biz tanıyoruz.
Hatta eski sınıfımız. <laughs>
<laughs>
Biz aslında 1'den 7'ye kadar aynı sınıftaydık işte. Sonra bir şey oldu.
Sus lan! Sus lan! Söyle oğlum bana.
Kötü bir şey oldu.
Kötü değil aslında ya.
Na na na. Na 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 na.
Anlatalım mı ki?
Bence anlatmayalım.
Tamam.
Na na na.
Ama şimdi çok kötü bir şey zannederler ya. Neyse çok kötü bir şey değil.
Ya okula fazla öğrenci gelmesinden dolayı bizim sınıfta attılar işte ya.
Aynen.
Ben duygusal olamadım.
Bizden çıktı. Bizden çıktı. Oğlum şu an şarkıda kopuyorum lan. Facecam olsaydı var ya.
<laughs>
<laughs> Halimi görürdünüz.
Cem kanka beni çeksene be. Ya Cem'in Minecraft ya gerçek hayattaki hali bu. Wow. <laughs> Bak şöyle hatta.
Neyse videoyu bitirelim mi burada?
Dur şu video bak şunu çek bak. Oh. <laughs>
Neyse videoyu bitiriyorum.
Haydi bitir. Bak seni <laughs> kafana çarp.
<laughs> Neyse arkadaşlar. Skyblock Allah! <laughs> Ya oğlum ya. <laughs> Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Skyblock'tan bu seri her gün gelebilir. Ya da iki günde bir. Eğlenceli oluyor. Neyse Gürkan. Selamlar. Bye bye. Bye bye. Neyse arkadaşlar burada bitiriyorum. İyi günler, iyi oyunlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.